Abi haber versenize ya. Ya buluşacağınız zaman haber verin ben hemen gelirim ya. Ya bizim de öyle telefonla konuşurken Eseni çok... seni aradım açmıyorsun. Erseli aradım buluşacağınızı söyledi. Bak eşofmanla koşarak geldim Sergül. Olmaz böyle lütfen. Ya öyle bir hava alalım dedik bir, biliyorsun dönem. Ya, uzun zaman oldu. Sen ne yaptın okulu bitirdin mi? Çok oldu benim okul biteri. Ya benim de dayım olmasa ben de işsizdim ya. <gülüyor> <gülüyor> ya ben malum dönem. Bir elimi yüzümü yıkayayım gelin hemen. He? Hemen geliyorum. Ben siz bir şey konuşmayın ha. Ya ben... Sus Ersen. Sus. Şuraya bir hava almaya geldik. Sus bari şimdi konuş. Bir kafa dinleyeyim iki dakika ya. Yıkayın Siz de yıkayın. Ben yıkamak önemli önemli Muruk benim bir arkadaş aradı da biraz fenalaşmış. Ben yavaştan kalkayım. Kim vardı Sergen? Bir arkadaş Moruk. Ben İyiyim gideyim. Mi senle, gelme sen. Sen gelme gelme. Ben yok. Be, bir ciddi bir yani şey yok. dolanalım olalım Sergen? Olma olma. Sen olsan biz seni ararız zaten. Tamam sen olma yanımızda. Sergen ben bir lan işte. Bir ben, Bir şey yapmışız. Tamam. Sıkıntı. Ben geliyorum birazdan. Siz oturunlar tamam. oturun abi tamam. Böyle.